Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beş Taş satın aldım. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi oynayacağım. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben oynuyorum. Yaptım. Yaptım. Ya yapamadım. Evet, çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Aa. yirmi iki Nisan Salı günü aldım. Çok zor. Baba çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar durun geliyor. Oh. Evet. yirmi like gelirse artık yüzümü göstereceğim. Ve birinci başarılı bir şekilde yaptım. Şimdi ikinciye geçiyorum. Ama evet, yaptım. Ve sonuncusu yaptım. Ve üçüncüye geçiyorum. Ya yapamadım. Yaptım. Ve yaptım. Şimdi dördüncü numaraya geçtim. En zor kısım. Bunu da yapamadım.
Hiç olmadı. Aa! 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 Allah! Ya, ya, ya. Yanıma da uzun bir şey aldım kaçarsa alayım diye. Biraz da takılı kaldım. O yaptım bu arada. O sırada yaparken. Bir tane biliyorum. Yani bu zor. Ama yapabildim arkadaşlar. Bakın yaptım mesela. Bakın yaptım. Bakın yapalım. Ama düşüyor. Sonra da yapamıyorum. Video bu kadardı. Squid Game'i seviyorsanız, Beş Taş seviyorsanız like atın. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açın. Ve bir de bir de Squid Game Pentatlon oyununda, altı bacak pentatlon oyununda hangi oyunu seviyorsunuz yorumlara yazın. Ve artık maalesef videoyu bitireceğim. Evet, yirmi dakika gelirse yüzümü göstereceğim. Koydum ve kapattım. Kapatacağım da. Kapattım ve videoya like atıp kanala abone olun. Hadi bakalım. Görüş. Görüşürüz.